Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte takım sıralayacağız. Chelsea 4. Chelsea o kadar da çok sevmiyorum. Ve Bayern Münih 3. İyi takımlar geliyor ya. Sporting 9. 9. Çok da kötü bir takım değil. Inter 5. 5. 5 ideal ya. Real Madrid 1. Milan 6. Tottenham 7. Evet. Ajax 8 tabii ki de o kadar çok kötü. Roma 10. Bundan sonra takım ikinci takım olacak. Liverpool. Evet. Benim takım sıralamam böyle oldu. Evet, işte Real Madrid oldu. Şurada yani. Bir bakayım. Şurası bir yer. Şurası işte. Yanlış yerde göstermiş olabilir. Görüşürüz.